Geldiniz mi? Ben de tam çıkıyordum.
Hayırdır nereye?
Hasan'ı aşıya götüreceğim de.
Allah Allah sen.
Evet, sağlık ocağından aradılar. Götürmezsen cezası varmış.
Bir önceki aradıklarını diyorsan ben götürdüm Hasan aşıya.
Yok. Bu başka. Gitmem lazımmış işte. Gel bakalım oğlum. Yağmur mu yağdı?
Aynen birden bastırdı. Şemsiyeni al.
Tamam. Kızım sen de çekil şöyle, aç kapıyı bana.
Ulan şöyle kesin bir halt çeviriyorsun ama. Hadi bakalım. Eğer bir yanlış yapıyorsan ben seni bitiririm ulan. Ananın derdine düşüp seni unuttum sanma. Sana yaptığın hesabını soracağım ben. Çık kız dışarı. Çık.
Ah!
Ha? Gibi ıslandı gör.
Ya Cengiz abi! Bırak da evde oturayım.
Yok kızım sana duracaksın yağmurda.
Ah! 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 Ah!